Yolun açık olsun. Ben bunu ilk kez yürekten söyledim. Ve ben bunu ilk kez böyle yürekten söyleyince yolun açık olsun bir dua niteliği kazandı. Kalbim barıştı seninle böylece. Herkes ettiğini bulur. Ben de, sen de, bu hep böyle. Ne çıkar ben bir kapıyı açsam? Açmasam ne çıkar? Çarpıp gitsem? Ardındaki odalar çoktan yitmiş. Kapılar yansa ne çıkar? Ne çıkar sarsan yaramı? Sarmasan, öldürsen ne çıkar? Ben çoktan tükürmüşüm ciğerimi. Nefes olsan ne çıkar?